Günün taburcusu Cihan amca. Büyük bir
Canı gönülden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizi böyle bir sıkıntıdan, böyle bir dertten çalışarak hizmetlerinizle kurtardınız.
Allah şifa versin diyoruz, geçmiş olsun diyoruz Cihan Bey.
Amin. Teşekkür ediyorum.
Cihan amca taburcu oldun. Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Nasıl vaktin geçti?
Çok güzel geçti.
yirmi gündür beraberiz seninle.
Hepinizden Allah razı olsun kızım. Hepinize teşekkür ediyorum.
Seni bu şekilde göndermek bizim için de çok mutlu ediyor. Bizi de mutlu etti.
Evet, Cihan Bey aşağı yukarı yirmi gün önce geldi hastanemize. İlk önce solunum yetmezliği tablosuyla yoğun bakıma yatırdık. on gün kadar yoğun bakımda ciddi ve yoğun bir tedavi aldıktan sonra genel durumu iyileşip satürasyonu yükselince normal servise aldık. Ee, Cihan Bey'in özelliği elli beş yaşında genç bir hasta olmasına rağmen ciddi anlamda romatizmal hastalığı var. Yanında da hipertansiyonu vardı. O yüzden hastalığı çok ağır geçirdi. Ancak tedaviye cevap veren ve evine giden şanslı hastalardan oldu. Tedavi süreci yoğun geçti. Birkaç defa umudumuzu kaybettik. Ee, çok kötü gitti. O dönemler oldu. Ama sonra tekrar ek tedavilere cevap vererek toparladı. Çok şükür bugün de Cihan Bey'i taburcu ettik.
Öksürüğüm, çok halsizliğim, yürüyememem, içmemek, yememek, ondan sonra böyle bir baygınlık, midemle nefes alıp verememek, ondan sonra konuşurken nefesimin kesilmesi. Bu haller üzerinde öyle orada kaldık. dokuz on gün yoğun bakımda yattım. Ondan sonrasında serviste yattım. Bu saate kadar. Bütün şişliklerim, bütün her şeyim geçti. Ayaklarımda sadece eklem yerlerimde yaralar oluştu. Yaralardan ötürü veya çok zayıflıktan ötürü şu anda sadece ayakta duramıyorum. Gezemiyorum yani. Ama mutluyum, hamdolsun. Ee, ve buradaki personelin de çok tabii etkisi var, davranışı var. Hiç moralimi bozmadım. Allah'a güvendim, ona teslim oldum. Ve çalışanların da o gülüşleri, güzel gülmeleri, güzel hizmet etmeleri beni gururlandı, benim biraz bir kat daha yükseltti. Hiç bir tanesinin yüzünün ekşimediğini gördüm. Canı yürekten hizmet ettiklerini gördüm. Tabii benim için çok büyük bir moraldi. Onlardan Mevlam razı olsun. Ben onlardan razıyım. Benden sonra işte hepsini şey altına aldılar. Ee, araştırma yaptılar. Onları bile yasaklar bugün bitti. Onlar iyiler çok şükür.